Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle evde egzersiz dersimizin ilk bölümü. Bu yüzden ben çok heyecanlıyım. Eminim sizler de benim gibi heyecanlısınızdır. Şimdi dersimize ısınma hareketiyle başlayabiliriz. Evet. Olduğumuz yerde dizlerimizi hafif hafif yukarı kaldırarak ayaklarımızı yerden kesiyoruz. Evet. Bu hareketi yaparken burnumdan nefes alacağım ve aldığım nefesi ağzımla üfleyerek vereceğim. Hadi birlikte yapalım. Nefes aldım burnumdan ve ağzımdan nefesi verdim. Nefesinizi verirken doğum günü pastasının üzerindeki mumları söndürmeyi düşünebilirsiniz. O yüzden pastanın üzerindeki bütün mumları söndürmek için birazcık daha kuvvetli üfleyelim mi? Hadi yapalım. Burnumdan nefes aldım ve bütün mumları söndürdük. Aferin size. Şimdi biraz daha yürüyelim. Yürüyelim. Kollarımızı hop yana açalım. Ve kollarım yandayken ellerimi kapatıyorum ve açıyorum. Ama ayaklarımla yürümeyi hiç unutmuyorum. Kapattım ve açtım. Kapattım ve açtım. Kapat ve aç. Kapat ve aç. Şimdi ellerim yukarıda. Yürüdüm, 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 yürüdüm. Şimdi tekrar ellerim yanda. 3 kere daha kapatıp açacağım. Kapattım ve açtım. Kapattım ve açtım. Kapattım ve açtım. Ellerimi yana alırken yavaş yavaş duruyorum. Ve tekrar burnumdan nefes alıyorum. Ve ağzımdan nefesi veriyorum. Tekrar nefes aldım ve verdim. Şimdi bir kere daha yürüyelim. Daha sonra egzersizimize başlayalım. Hadi bakalım. Bir kere daha yürüyoruz. Aferin size çocuklar. Harikasınız. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Evde yürürken, bu egzersizi yaparken bir ormanda yürüdüğünüzü veya bir sahil kenarında yürüdüğünüzü düşünebilirsiniz. Eğer ormanda yürüyorsanız lütfen yemyeşil ağaçları ve kuş seslerini hayal edin. Sahilde yürümek istiyorsanız masmavi denizi Martı seslerini ve denizin kokusunu hissedebilirsiniz. Şimdi tekrar yavaş yavaş duruyorum. Aferin çocuklar. Evet, ayaklarım bitişik, dizlerim gergin ve yere eğiliyorum, eğiliyorum. Dizlerinizi bükmeyin lütfen çocuklar, olur mu? Dizlerinizi bükmeden eğilebildiğiniz yere kadar eğilin lütfen. Aferin size. Şimdi ellerimle minik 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 yana doğru dönüyorum. 5'ten geriye doğru sayacağım. Daha sonra diğer tarafa geçeceğiz. 5, 4, 3, 2 ve 1. Şimdi tekrar ellerimle minik minik yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum. Ve hop sol tarafa geçtim. Tekrar 5'ten geriye doğru sayacağım. 5, 4, 3, 2 ve 1. Tekrar ellerimle minik minik yürüdüm. Ortaya geldim. Ve tekrar 5'ten geriye doğru sayacağım ve düzeleceğiz. 5, 4, 3, 2 ve 1. Şimdi düzelebilirsiniz. Aferin size. Şimdi ayaklarımı açıyorum. Bu hareketi ayaklarım açık bir şekilde yapıyorum. Eğiliyorum, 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 eğiliyorum. Aferin size. Aferin size. Şimdi düzeliyorum. Şimdi bir değişiklik yapacağız ve bir tane oyuncağınızı yere koyacaksınız. Ben tren şeklindeki oyuncağımı yere koydum ve eğilip yerdeki treni almaya çalışacağım. Evet, eğiliyorum, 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 eğiliyorum. Evet, treni aldım. Ve şimdi düzeliyorum. Aferin size. Şimdi trenimi biraz daha uzağa koyuyorum. Biraz daha uzağa koyuyorum. Ve tekrar eğilip hop parmaklarımla yürüyerek oyuncağımı alıyorum. Aldım ve tekrar geriye doğru, geriye doğru gelirken hop düzeliyorum. Aferin size. Şimdi çocuklar birazcık denge çalışması yapalım sizinle. Bunun için ben evdeki koltuk örtümü bu şekilde rulo yaptım ve yere koydum. Siz de koltuk örtünüzü veya farklı bir örtü kullanabilirsiniz.
Şimdi bu sayede düz bir çizgim oldu. Şimdi buradan hop basıyorum örtünün üstüne. Ellerim yanda. Evet, kuş gibi kanatlarımı açtım. Asla yere bakmıyorum. Hop, gözlerim karşıya bakıyor ve hop bu çizgi üzerinde yürümeye çalışıyorum. Aferin size çocuklar. Şimdi sanırım çizginin sonuna geldim. Dönüyorum ve tekrar hiç ayaklarıma bakmadan karşıya bakarak yürüyorum. Hadi tekrar yapalım. Döndüm ve hop yürüyorum, yürüyorum, karşıya bakıyorum. Bir kere daha yapalım bunu. Aferin size. Aferin. Şimdi yavaşça kollarınızı indirebilirsiniz çocuklar. Bir esneme hareketi yapalım. Ondan sonra tekrar denge çalışması yapalım. Şimdi ellerim tekrar yanda. Kendimizi bir ağaç gibi düşünebiliriz. Ben palmiye ağacı olmak istedim. Ben palmiye ağacıyım. Ve bir rüzgar estiğini düşünelim. Ve bu rüzgarla ağacın birazcık yana doğru esniyor. Yana doğru. Evet, evet, evet. Rüzgar beni biraz daha aşağıya götürüyor sanırım. Evet, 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 evet. Aferin. Eğilebildiğiniz kadar eğilin. Ve düzelebilirsiniz. Şimdi sanırım rüzgar bu taraftan geliyor. Yani bu tarafa doğru eğilmem gerek. Evet, rüzgar vurdu, rüzgar vurdu. Oo. Aferin size. Yana doğru esnedim. İki ayağım yerde ve hop düzeldim. Şimdi bu çalışmayı bir kere daha yapalım çocuklar. Denge çalışmasını. Tekrar geldim örtünün üstüne. Ellerim tekrar yanda ve karşıya bakıyorum. Ayaklarıma bakmıyorum ve yürüyorum. Aferin size. Aferin çocuklar. Döndüm, döndüm. Karşıya bakıyorum. Evet. Harika yürüdüğünüzü düşünüyorum ve buna eminim. Aferin çocuklar. Hadi bunu 3 kere daha yapalım, olur mu? Evet. Yürüdüm, yürüdüm ve döndüm. Aferin. Son bir kere yapalım. Ve döndüm, yürüdüm, yürüdüm ve durabiliriz. Ellerimi yana alıyorum.
Ve tekrar dizlerimi hiç bükmeden yere doğru eğiliyorum, eğiliyorum. Eğilin çocuklar, aferin size. Yere dokunabiliyorsanız yere dokunun. Dokunamıyorsanız diz kapaklarınızı tutabilirsiniz bükülmemesi için. Aferin size. Şimdi düzeliyoruz. Bugünkü dersimiz bu kadar çocuklar. Hepinizin çok güzel bir şekilde denge hareketini yaptığına eminim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.